Merhaba arkadaşlar, Kamuda Gündem kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, KOPİ Sendikası ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında toplu iş sözleşmesi imzalandı. Tabii ki bunun detaylarını size uzun uzun hikayeler anlatarak anlatmayacağız dostlar. Kısa ve öz bilgileri size sunacağız. Tabii ki bu bilgileri nereden aldık derseniz 4D Kamu İşçileri Platformu Twitter sayfasındaki arkadaşımızın güzel bir hazırladığı tabloyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada kısa ve öz bilgiler var dostlar. Eski ve yeni ücretlerle size sunacağız inşallah. Sözleşmeye göre yeni ücret ve sosyal haklar denilmiş. YMY 1457 TL'den 2117 TL'ye, sosyal yardım 3207 TL'den 4414 TL'ye, yemek ücreti 190 TL'den 260 TL'ye, ulaşım yardımı 94 TL'den 130 TL'ye, iş riski primi 58 TL'den 148 TL'ye, Temmuz ayı ek ödemesi 6250 TL'den 10.033 TL. Evet, buradaki bütün tutarlar brüttür dostlar. Burayı dostlar memur arkadaşımız izliyorsa 2117 TL'yi çarpı 30 yaparak hesaplamasınlar. Lütfen hesaplasa bile onların şu andaki maaşını zaten gene geçemiyoruz. Fazla mesai ücretlerine bakalım. Cumartesi çalışması 948 TL'den 1587 TL'ye. Bunun içinde yemek, yol ve iş riski primi dahil dostlar. Pazar ve resmi tatil çalışması ise 2914 TL'den 4234 TL'ye çıkılmış dostlar. Tabii ki şimdi soracaksınız biz net elimize geçen nedir? Bundan önceki videolarımıza dostlar tabii ki tahminlerimizi yazdık. Yani aşağı yukarı sosyal haklar falan filan bunları yazdık dostlar. Bu artık bu saatte bunu net olarak size söyleyemeyiz. Çünkü zaten 10-15 gün içinde yeni maaş bordrolarımız çıkacaktır. Orada net olarak göreceğiz inşallah. Evet dostlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.